Aynı şekilde motor, atmosferik motor zaten. Ortalaması 6 litre gibi yani. Duruyor duruyor.
Bu arada
Videoya hemen bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Ufacık bir zamanınızı alıyorum. Bir abone olup geçerseniz çok seviniriz.
seviniriz.
Arkadaşlar herkese selam. Bugün şehrin haylaz çocuğu Kia Picanto var. 1.0 otomatik bir araç, 4 ileri vites. Ama bu araba bizi biraz şaşırttı. İlk önce hemen motora geçelim. Gördüğünüz ufacık 1000 motor, 67 beygir. Bir aynı şekilde motor, atmosferik motor zaten. Ve buna istinaden de hani gerek hafif olmasından dolayı da oldukça seri bir araba. Hani yokuşta sizi üzmüyor. Tabii Triptonik seçeneği de var zaten. Tamamen ufacık, gördüğünüz gibi tam bir fındık kurdu. Ufacık bir akü. Silecek suyu, radyatör suyu, motor yağı. Hepsini aynı şekilde buradan kontrol edebiliyorsunuz araçta.
Ve motor yepyeni.
Hı?
Motoru yepyeni.
Motor zaten 50 binde motor bu. Hani kilometre olarak düşük. Aracın normalde 0-100'ü yaklaşık olarak 16 saniye. Çok aslında fazla bir rakam normalde. Hani Punto'nun falan 10 saniyede çıktığını düşünürsek 11 saniyede. Aslında çok uzun ama arabayı kullanırken ufak motor bile yol sesini, motor sesini içeri aldığı için böyle sanki gidiyormuş diyorsunuz. Ama halbuki gitmiyor. Ufacık bir araba. Şimdi bagajına bakalım.
Peki motor büyüklüğü ne kadar?
Bir motor hatta 998 cc olarak geçiyor.
Bir motor. Ama çok fazla yakmaz.
Yani ortalaması 6 litre gibi. Yani fabrika verisi daha doğrusu 7 ile 5 arası bir fabrika verisi var şehir içi, şehir dışı olarak. Ama bizim şu an kullandığımızda da İstanbul'da şehir içi 6 litre yakıyor. Bu da gayet normal aslında otomatik rahat bir araba için. Tam şehir içi arabası.
Çünkü birçok izleyici sorar ne kadar yakıyor, ne kadar yakmıyor. Uzun yol yapanlar var biliyorsun.
Ya uzun yolda daha da düşeceğine eminim zaten. Büyük ihtimal uzun yolda tahminen 5 gibi rakamlara düşebilirsiniz. Tabii basmadan 90'la giderseniz. Çünkü 4 vites bu araba. 4 ileri otomatik. Yani çok devir çeviriyor buna istinaden. Hani 4. viteste yüksek devirlere çıkıyorsunuz. 90-100'ü geçmezseniz, yavaş yavaş gideceğim derseniz 4 litre 5 litreye kadar da düşürebilirsiniz.
Tavsiye ediyor musun?
Valla şu an şehir içi ideal bir bayan arabası olarak evet. Yani onu söyleyebilirim.
Park etme de kolay.
Park etmek zaten buna hani kör sağır park eder derler ya. Öyle bir şey var abi. Çünkü zaten arabada aynı şekilde geri vites kamerası var. Fabrika çıkışlı. Orta bir multimedya ekranı var.
Hı hı.
Yani geri vites aldığım zaten kamerası var, sensörü var, her şey var. Bunu böyle hani kör topal olman lazım park edebilmek için. <laughs> Yani bunu herkes park eder.
O zaman bagaj büyüklüğüne, arabanın içine bakalım. Ondan sonra arabanın piyasa fiyatını da konuşuruz.
Yani bagajı 250 litre bagaj var aslında. Hani çok büyük değil, altta istetme olması gerekiyor. Bunun istetme yok. LPG takarsanız bagaj iyice biter. Ama tabii ne var? Buradan aynı şekilde koltukları yatırabiliyorsun.
Yatırabiliyorsun değil mi koltuğu?
Aynen ikisi de.
Nissan Micra gibi aynı.
Aynen Nissan Micra gibi. Ama Micra tabii bir Japon. Yani ben Micra'yı tercih ederim 1-2 motor olduğu için biraz daha.
Ama sen de Nissan Micra'nın mı içi güzel, bunun mu içi demeyeceğim. Bunun multimedya olduğu için içi daha güzeldir.
Bunun içi daha güzel.
Ama araba olarak Micra mı bu mu? Ama kullanman lazım bunun için.
Valla bunun motor sesi bir değişik geldi. Daha güzel geldi. Biliyor musun?
Bağırıyor böyle sanki ben gideceğim der gibi.
Bağırıyor biliyor musun? Hani bir de bunun modifiye yapıldığını düşünsene. Of.
Yani buna bir motor modifiye yapmazsın bence, ufak tefek belki şekillendirirsin. Ben modifiye düşünmüyorum.
Ufak tefek şekillendirirsin ama.
Buna modifiye ne yapacaksın?
Şöyle bir daha bagajı göstereyim.
Ufak 255 litre.
Koltukları yatırabiliyoruz zaten.
Arka koltukta bakalım kimler sıcak. Şurada bir bagaj tutamağı var. Bu tutamak da aynı şekilde kapatıyorsun. Üst taraftan da yine aynı şekilde bir tutamak var. Yani çok rahat bir şekilde tutamakları kontrol edebiliyorsun. Geri görüş kamerası burada hemen. Bu da güzel aslında. Hani ya bu ufak araba, ben buna gözüm kapalı park ederim ama yine de adamlar demiş ki olsun.
Bayanlar için ideal diyorsun.
Hatta bayanlar için çok ideal. Yani şöyle baktığında kapının bile ufacık olduğunu görüyorsun aslında. Kapıların şu üst tarafı sert plastik. Böyle bir doku yapmışlar plastiğe.
Onu gösterelim.
Burada aynı şekilde bir hani metal demeyeyim de kroma benzer bir kaplama var. 4 cam elektronik. Burası daha çok elini tuttuğun için biraz daha yumuşak. Çok değil bu arada. İçinde herhangi bir bezmez bir şey yok. Sert plastik. Ama buraya göre daha yumuşak.
Evet. Evet.
Burası çok sert. Burayı biraz daha yumuşatmışlar. Şimdi ben 1.80 boyundayım abi. Yaklaşık olarak 80 kiloyum. Arabanın içine bakacak olursak aslında şöyle diyeyim. Hatta bu içini ver bana. Şöyle göstereyim içini arkadaşlar. Arabanın tavanı yüksek. Yani aslında bunda 4 kişi, hatta belki 5 kişi bile rahat rahat bir yerlere gidebilirsin diyebilirim. Hani çünkü hatta 4 kişi idealdir ya. Yani şu bacak boyum ön koltuğun ne kadar önde olduğunu görüyorsunuz. Yani şöyle gösterdim. Bacak boyu normal 1.80 boydan bahsediyorum. Tavan olarak zaten yüksek yapmışlar. Bu bir yönden iyi. Tavanı yüksek ama bir yönden de yol tutuşunu bir o kadar da kötü etkiler yüksek araba olması. Ama ferah.
Ya normalde aynı zamanda şey derler, küçük arabaların arkası küçük olur derler ama bu bayağı geniş yani.
Bunu rahat rahat 4 kişi oturabilirsin abi.
Rahat rahat 4 kişi otururlar.
Ben de ona baktım şu anda.
5 de olur hatta, ben sana söyleyeyim.
Hatta 5 de olur. Otur otur. Sol tarafı açtığımızda 4 tane aynı şekilde camımızın elektroniği. Bu camların çocuk kilidi ve aynı şekilde merkezi kilidi. Burada elektrikli aynaların aynı şekilde kontrolü var. İçine girdiğimizde frene basıyorsunuz. Kontağı çeviriyorsunuz. Dın dın yapıyor.
Yani bence
Araba N'de kalacak. P yok bunlarda. İşte direksiyonu ben düzelteyim şöyle. Oldu. Aracın aynı şekilde ilk olarak hoşuma giden şey direksiyonu 3 kollu. Ben bu direksiyonu çok seviyorum. Hatta direksiyon üzerinden de multimedya, burada yol bilgisayarı. Toplam bilgiler, yakıt bak 6.4 litre yaktığını söylemiş. Burada bunların hepsini yola çıkıp birazdan bakacağız zaten arkadaşlar. Menü tuşu, OK tuşu. Sol tarafta da işte teybi, Bluetooth kontrol edebiliyorsunuz. Sesi, kanalları değiştirebileceğiniz mod tuşuyla birlikte aynı şekilde tuşlar var. Bunlar tamamen FM radyo ile alakalı. Burada standart farlar, otomatik far sensörü bulunmakta araçta. Ve aslında güzel bir şey de büyük bir aynı şekilde radyosu var, radyo ekranı var. Yani bu artık biliyorsunuz hani olmazsa olmaz gibi bir şey oldu araçlarda. Çünkü hepsinde bu multimedya ekranı var. O yüzden
Ve şunu da söyleyeyim, aynı zamanda frenleri de çok kuvvetli arabanın.
Evet aslında ben de onu aslında şöyle bir şey var. Normalde bu tarz ufak arabalarda frene bastığımız saçmalar araba sağa sola atar kendini. Bu atmıyor.
Evet.
Hani bastığında gerçekten duruyor. Bu tabi frenlerle, lastiklerle hepsinde alakalı.
Aynen. Bir de aynı zamanda çabuk, yani çok yavaş yavaş hızlanmıyor. Güzel şekilde hızlanıyor.
Seri hızla. Bize öyle geliyor aslında bak.
Seri hızlanıyor.
Çabuk hızlanmıyor bence. 0-100 testini birazdan videoda yapacağım arkadaşlar. Ama bağırıyor ya.
Evet.
Lan diyorsun gidiyor araba diyorsun.
Altında bir Jaguar var diyorsun aslında.
Jaguar var ama bin motor aslında bu hani kertenkele mi desem ne desem o kadar ufak bir şey ama gidiyormuş gibi gösteriyor kendine.
Bir Jaguar var. <laughs> Yani. Bizim Emirhan binse Jaguar var der altında.
Ya Emran 1.3 Corolla'dan sonra bunu gerçekten Jaguar der yani. Çünkü 1.3 Corolla ya gerçi 1.3 Corolla bundan daha seri ama o araba bağırmıyor ya, bir de büyük araba, hantal araba. Bu araba ona göre çok ufak.
Yani çok beğendim. Fiyatları ne kadar bu arabanın?
Fiyatlarına hiç girmeyeceğim en son. Ya arkadaşlar bunu şey yapın bu arada.
Sıfırdan başlayalım. Mesela sıfırı kaç para?
Size şunu sorayım. Sizce bu arabanın hakkı ederi nedir? Yani bana hani yorumlarda onu belirtin. Yani ben bu aracın fiyatını duyduktan sonra içim acıdı. Ama siz ne diyeceksiniz merak ediyorum. Hemen bu solda farın yükseklik ayarı, anti patinaj önleyici, açık ve kapalı, aynı şekilde mönder tuşları bulunmakta. Sol taraf gerçekten basit, sade bir iç yapmışlar. Bir ekran, burada standart manuel bir klima. Klimanın aynı şekilde AC'si, çakmaklık, USB, işte müzik, multimedya için gerçekten işe yarar.
Telefon bağlama özelliği ve şarj etme özelliği çok güzel.
Aynen öyle. Ayrıca de 12 voltluk bir çakmaklık girişi de haricen buluyor. 12-180 volt. İki tane burada bardaklık var. Portatif. Burada bir ceplik var. İşinizi görür. Ya bir kolçak olsa iyi olurmuş. Aslında şöyle bir kol dayama var. Ama hani bu kol dayama böyle kolçak olsa burada belki cep map olarak kullanabilirdim. Bu araba birazcık portatif olarak daha böyle.
Doğru. Bir de biraz daha kalın olacak değil mi bu normal dediğin gibi?
Ya bunu kolunu koymak için bu sana yeter belki ama içine ceplik koyamazsın. Hani bir ceplik falan olsun diye ben düşündüm burada.
Aynen.
Hani bu otomatik arabalarda vites değiştirmeyeceğiz. Zaten rahat. Ama daha iyisi olabilir miydi? Tabii ki olabilirdi. Çok sade yine bir klima aynı şekilde. Izgaraları var. Dörtleri burada. Torpidosu yine aynı. Ufak bir torpido var. Yani şehir içi kullanımında oldukça size yetecek hoş bir araba.
Bence de yeter.
Ama tabii diyorum ya bunun işte yakıt tüketimini daha detaylı olarak 0-100 performansını hepsini adım adım değineceğiz. Çünkü aslında ufak bir araba. Yani şöyle diyeyim, 3,5 metrelik bir araba. 1,5 metre bir genişliği var. 1,5 metrede yüksekliği var. Fabrika yani normalde 148 kilometre son hız demiş ama 148'i geçiyor. Bunu rahat rahat size söyleyebilirim. Sadece şu hani fabrika verisi 0-100'ü 16 saniye demiş. Onu deneyeceğiz. Yani gerçi 880 kiloluk bir araba bu. Yani oldukça aslında hafif bir araba. 880 kiloluk bir arabaya göre 16 saniye çok uzun bir rakam bence.
Evet.
Ama onu bir yola çıkıp deneyeceğiz. Bakalım yolda bizi neler bekliyor. Yokuşu nasıl çıkıyoruz?
Şimdi bu arabanın peki o sıfırı ne kadar, ikinci eli ne kadar merak ediyorum şimdi izleyiciler izlerken.
Nasıl iniyoruz? Yani yoruma yazdınız mı bilmiyorum. Bu arada videoya ben bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Ufacık bir zamanınızı alıyorum. Bir abone olup geçerseniz çok seviniriz.
Seviniriz.
Kanka bunun sıfırı ben internette baktım böyle sıfırına bakmadım, ikinci eline baktım. İşte 2019-2020 model böyle alıp binilecek temizlikli bir araç yaklaşık olarak 170 bin lira.
Ama değer mi?
Ya İstanbul şehir içi değer aslında. Yani benim araba hoşuma gidiyor.
Tabii Covid olmasa bunun ikinci elini siz 80 bin liraya alırdınız.
Gerçekten aldık. İşte Covid olmasa bunun ikinci elini 80 bin liraya gerçekten alırız arkadaşlar.
Alırdınız.
Ve şu an hani 160-170 bin lira benim içim acıyor ya o paralara. Ya tabii arabanın kötü olduğu için demiyorum ama yani yurt dışındaki piyasayla burayı karşılaştırdığınızda karşılaştırmayın zaten.
Acıyor ama araba değer.
Yani bu arabayı yurt dışında binerler mi bile tartışılır. O bile ayrı da.
Yurt dışında bunu 8 bin 9 bin euroya alıyorlar yani insan.
O da hani en kralı.
En kralını alıyorlar.
En kralı vallahi billahi. Yoksa bilmiyorum hani bu rakamlar çok yüksek rakamlar.
İnşallah bir gün ÖTV vergisi kalkacak diyelim.
<laughs>
<laughs> En azından düşecek diyelim.
Yani arkadaş çok şakacı. Hep hep düşecek diyorlar da işte yani Ege'ye 117 bin liraydı arkadaşlar ben Citroen C4'ü alırken. Bahsettiğim 6 aylık bir zaman 117 liradan sıfır bayilerde ben aç bulamadım. Sonra dedim tekrar aynı şekilde bakayım 137 oldu. Şu an baktım 180 bin, 170 bin oldu. 184 bin oldu. İndirime girmiş 165 bine. Daha 117 bini zaten daha 5-6 ay önce.
İşte o indirim hali. <laughs>
İşte düşün abi indirim, ben de buna çıldırıyorum da. Neyse arabamızın aynı şekilde bir yola çıkalım bakalım ne yapıyormuş bu kendine.
Vamos.
Bakalım gösterelim. Arkadaşlar şimdi aracın biraz daha yol performansına, tutuşuna geçelim. İlk olarak şunu söyleyeyim. Araba standart 40'a geldiğinde kendi kendine hemen hop kapıları kilitliyor. Güzel. Multimedya ekrana ulaşılabilir. Ayrıca zaten direksiyondan ulaşıyorsunuz. Çok fazla uğraşmıyorsunuz bunlarla. Aracın direksiyonu ufak. Bu hoşuma gitti. Yani çok güzel tepki veriyor aslında. Hani direksiyonun tepkileri oldukça güzel. Hemen tepki veriyor. Bir de ufak olmasından da kaynaklı biliyorsunuz, ne kadar ufak olursa aslında bir nevi tepki süresi o kadar iyi oluyor aracın. Bu da güzel bir şey. Megancığım ne yapıyorsun?
Megane ters yola girdi.
Ne tersten girmeye devam ediyor bir de. <laughs> Aracın 4 ileri bir şanzımanı var arkadaşlar. İşte yarı otomatik dediğimiz hem triptonik çift debriyajlı bir şanzıman. Vites geçişlerini tabii ki bu 2020 modelde olduğu için de bunu söyleyebilirim aslında. Hissettirmiyor. Bari kaskınızı giyin kardeşler ya. Ya motora biniyorsan bari kaskını tak ya.
Evet.
Ya Allah korusun vursam bana da dert sana da dert. Ver az kelam. Aracın hani koltukları böyle standart. Yani bu segmentten çok aman aman bir konfor bekleyemezsin ama süspansiyonları yumuşak olduğu için bence gayet yoldaki darbeleri emiyor. Ve hani benim hoşuma giden bir şey de şanzımanın, yani şöyle diyeyim, Clio ile karşılaştırayım şanzımanını. Clio'nun şanzımanı bundan çok çok daha iyi. 1.5 DC'nin çok daha rahat bir şekilde vites değiştiriyor ve anlamıyorsun. Bu o noktada birazcık daha böyle hani hissettiriyor kendini. Bir de bin motor olduğu için arabanın biraz kendini toplaması bazen zor olabiliyor. Çünkü ya Triptonic'e sağa doğru çektiğinizde Triptonik oluyor. Ekranda mesela vites 1, 2, 3 olarak yazıyor. Aletten diyor ki 3'e at diyor mesela. Yeşil olarak 3 gösteriyor, 3'e atıyorsun. Hani vites uyarısı ama yanlış bak 40'la gidiyorum 4'e at diyor. Neyin 4'e atayım ben? Hani tabii bu artık yolun eğimine göre mi yapıyor bunu bilmiyorum.
Ama olmaması gerektiği kadar da biraz daha çabuk vites değiştiriyor. Tabii bu ufak motor olmasıyla kaynaklı. Hani motoru bağıttırdığını düşünüp hemen araba vites attırıyor diyebilirim. 4 ileriyi 5 ileri yapabilirlerdi bence. Uzun yolda daha düşük devirle daha az yakardı. Otobüs. Yani arabayla hızlanmak istiyorsan, yani otomatiklerde standartta böyle zaten ama gaza basıp bırakıp bir daha basınca vites küçültüp biraz daha seri bir şekilde gidiyor. Otomatik far sensörü hemen devreye giriyor. Arabanın diyorum tek şey çok sert plastik, yani kalite akıyor diyemeyiz. Zaten bu fiyattan kalite beklemek de yanlış olur. Hani yani deriniyle biraz daha yumuşak bir şey koyabilirlerdi ya.
Deri olsa daha iyiydi sanki. Biraz daha yumuşak.
Hani şuralara çok sert. Yani deri bu fiyata deri koymazlar zaten. Ama en azından şunu diyebilirdik. Biraz daha böyle içerisinde yumuşak madde içeren bir plastik hoş olabilirdi. Ama tabii saygı duyuyoruz. Yapacak bir şey yok bu noktada. Frenleri güzel. Dediğim gibi aracın hani yol tutuşunu virajı çok denemedim. Denemiyorum da, korkuyorum bu tarz arabaların ben virajından. Çünkü lastikleri öttüğü anda bırakıyorsun. Ama şunu söyleyebilirim. Frenleri biraz daha oturaklı. Bu diyorum ya, lastiklerle, balatalarla, disklerle hepsininle alakalı belki. Ama biraz daha bunun böyle 60 km gibi hızlarda frene bastığında savurmasını beklerdim. Bunda herhangi bir savurma yok. Güzel güzel araba duruyor yani. O hoşuma gitti.
Peki seyircilerimiz şeyi merak ediyor. Bu araba çok masraf çıkartır mı mesela?
Yok, çıkarmaz. Ya şöyle zaten bu araba yeni bir araba arkadaşlar.
Çıkarmaz değil mi?
2019-2020 model araba. Standart yağına suyuna bakarsan, bakımını yaptırırsan işte 10.000 kilometresi, 50.000'i, 100.000'i herhangi bir masraf çıkarmaz.
En önemlisi o.
Ama tabii şu da var. Bu mekanik bir alet. Hiçbir arabanın sorun çıkarmaz diye verebileceğim bir garantisi yoktur. Yani arabanın bir yerinden bir tane hortum patlar, hararet yakar, hararet yapar araba. Conta yakarsın, motor yaptırırsın, bu da olabilir. Veya sorunsuzca yıllarda binebildi. Ama şeyi soruyorsan parçası bulunuyor mu, pahalı mı? Hani sormak istediğim buysa parçası bulunuyor.
Evet.
Bu bir. Zaten Kia. Hyundai'nin markası biliyorsun, Hyundai ile Kia aynı gibi diyebiliriz. O yüzden her parçasını rahat rahat bulursun. Herhangi bir sorun yaşamazsın. Tam böyle elit segmente böyle hani hitap etmeye çalışan hoş bir görüntüsü olan bir araba. İç görüntüsü falan çok güzel ama tamamen hepsi analog. Yani hiçbirinde bir dijital bir şey yok. Yani i20 zamanlarında da gördüğümüz yanlar analog, ortaya dijital bir kadran koymuşlar. Clio'da da gördüğümüz standart bir kadran. Yani aslında çok bir şey beklemeden benim işimi görsün, her yere götürsün, geçsin, az yaksın diyorsa ideal bir araba.
İdeal bir araba.
Gerçekten. Hani gidip ben rally yapmayacağım <laughs> diyorsan benim hoşuma gitti. Hani tavanı oldukça yüksek. Bu güzel.
Evet.
Multimedya ekranı oldukça güzel. Telefon bağlayabiliyorsun, konuşmalarını yapabilirsin, müziğini dinleyebilirsin. Herhangi bir sorun, bir sıkıntı yaşamazsın bunlarla alakalı.
Çok da yakmıyor benzin.
6 litre aşağı yukarı bakalım şimdi benzin yakıt tüketimi arkadaşlar. Şu an 100 kilometrede ortalama 6 litre demiş. Anlık yakıt tüketimine bakarsak da yaklaşık yani bakalım. Ya bu tabi anlık yakıt tüketimi zıpıt değişiyor ama ortalama yakıt tüketimimiz şu an gayet iyi. 6,5 litre.
Yani anlık yakıt tüketimi 10 falan gösteriyor. 10 ile 30 arasında bir durum var. Bu gaza ne kadar basarsanız o kadar değişiyor. Ama gördüğünüz gibi mesela şu an araba 30 ile giderken D'de kendini 3'e alıyor. Araba çok çabuk vites değiştiriyor. Yani bu kadar çok kısa şanzımanlı vitesi niye 4 vites yapmışlar? 5-6 bile olabilirdi bence. Karar onların. Çok sade bir yapısı var dediğim gibi.
Sade bir araba yapmışlar.
Aynen, çok sade bir araba. Ya benim hoşuma gitti ya. Bunun böyle fiyatı aslında tabii ki biraz daha böyle uygun olsa bence. Yani 170 milyara, 160 milyara alınabilir ama 160-170'e geldi mi? Yani 2018-2019 bunu alacağıma diyorsun ki işte Clio alırım 1.5 DCi otomatik. Daha hızlı. 1.5 dizel 90 beygir.
Dizel. Dizel mi diyorsun?
Yani ya dizel benzin fark etmez benim için. Önemli olan o araba daha büyük araba. Bagajı daha büyük. Yani çok ufak bir bagajı var gördüğünüz gibi. Bagajı büyük. Dizel olmasından dolayı daha az yakar ve araba büyük.
Ama dizeller kaldırılacak diyorlar.
Ya normalde işte emisyon değerlerine göre dedikleri var ama şöyle bir durum var. Bu hani böyle 3-5 senede olacak bir şey değil. Bu yıllar alır. Ya ileride benzin de bitecek. Herkes elektrikli arabaya geçecek.
Evet.
Zaten bunu çoğu ülke yavaş yavaş da geçiyor ama biz tam bir Orta Doğu ülkesi olduğumuz için ve benzin petrolü bitmeden <laughs> o biraz zor gibi gözüküyor. Koskocaman iki tane dikiz aynası var. Gerçekten arkayı sana ve bangır bangır gösteriyor. Diyor ki arka burası haberin olsun diyor. O güzel. Şık bir araba. Otomatik D'ye alıp gidebileceğin. Ondan sonra bir bayan arabası olarak düşünüyorum ben bu aracı. Arkadaşlar bir de hani şöyle yol boş değil, 0-100'ün çok deneyemiyorum ama yokuş yukarı biraz daha performansını size göstermeye çalışacağım. Ön tarafa aldım biraz daha kamerayı. Bu görüş açısını siz de biraz daha görün diye. Şu kocaman dikiz aynalarını görün istedim. Burada hafiften ne yokuş istedim. Şu an araba 2'ye aldı kendini 20. kilometrede. Çok çabuk aldı. Dip gaz yapıyorum 2'de. Tabii durmak zorunda kaldım burada.
Frenleri çok iyi.
Normal ya. Çok iyi olmasa da normal. Yani bu kasaya göre, bu boyuta göre normal. Ama tabii önümüz çok hoş olmadı. Şöyle bir multimedya ekranı da göstereyim size bağlanmışken. Ortalama 6.6'ya çıkardık bizim şu an kullanışımızdan dolayı. Bir, burada trip tuşuna bastığınızda hızı gösteriyor. Diğer bastığınızda sürüş bilgilerinizi gösteriyor. Diğer bastığınızda aynı şekilde işte ortalama yakıt tüketimi mesela 7.2'ye kadar çıkmış gibi gibi bilgiler var. Burada da işte BMW'lerde vardı böyle anlık yakıt tüketimi, onu bol bol size gösteriyor arkadaşlar. Güzel bir aynı şekilde hoş olmuş. Burada sürücü yardımı, kapı, aydınlatma, ses, pratik ayarlar, bakım aralığı gibi gibi menü var. Bu menüden istediğiniz gibi aynı şekilde aracı az da olsa ayarlayabiliyorsunuz. Onu da söyleyebilirim size.
Multimedya ekranına dediğim geldiğinde radyosu, Bluetooth'u, 4 tane kapı kolunu var ve gayet de bence yeterli bir ses çıkışı var. Hani gidip bas koymaya gerek var mı tartışılır arkadaşlar. 0-100'ünü otoban çıktım deneyeceğiz. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş videonun sonuna geliyoruz. Şimdi araç için ben bir yorum yapayım. Sonra Fırat sana bir yorum yapacağım. Mikra'dan sonra bunu kullandığın için. Aracın ön göstergesi, torpidosu çok şık, sade. Bin motor can çekişiyor. Bana göre yavaş ama Fırat'a göre iyi diyorum bu noktada. Yani bence alınır.
Ben beğendim.
Hani bin motor alacaksın, şehir içeride götürecek. Bluetooth'unu bağlayacaksın, kolanı içeceksin. Rahat olarak bakarsan bence gayet güzel araba. 0-100'ünü deneyemedim. Birazdan videonun sonuna boş bir alan bulup deneyeceğim inşallah. Çünkü trafikte İstanbul'dayız. 0-100'ünü deneyemedim ama 16 saniye değildir diye düşünüyorum. Ama yine bir deneyeceğim. Sen ne diyorsun kanka?
Ben çok beğendim. Bana göre güzel.
Değil mi?
Nissan Micra mı bu mu derse ben bu derim.
Sen ama multimedyasından dolayı değil mi? Hani şu ekran şundan dolayı.
Ya dizaynından dolayı hem direksiyon hakimiyeti çok iyi. Tekmiyor arabayı, rüzgarla tekmiyor. Nissan Micra biraz sallanıyor.
Ya aslında düşük hızlarda sallanmıyor, yüksekte sallanıyor. Aynen yüksekte.
Yüksekte sallanıyor. Biz 120 gördük onda. Biz sallama yaşadık.
Ben buna 140 gördüm, sallıyor. <laughs> Bu da sallıyor. Hani 120'den sonra.
Demek ki 140'ta sallıyor diyelim.
<laughs> 120'de sallamıyor. Bir 20'si var.
<laughs> 120 sallama, bir 20'si var.
Ama şöyle durum var yani bu fiyata şu kırmızı Polo'yu da alabiliyorsunuz arkadaşlar. Şu geçsin araba. Yani 2015 Polo alırsın ya.
Ama 2015 mi 2018 mi?
Kanka Polo. 15 abi Polo ya.
Bilmiyorum.
Ya bende model takıntısı yok.
Ben beğendim.
Beni biliyorsunuz. Sende model takıntısı var galiba.
Var. Bende hava takıntısı var, ego takıntısı var.
Kanka ona daha çok hava atarsın ama. Yani Polo'ya bence daha çok iş yaparsın.
Ama mesela park etmede bu daha kolay.
Adam Micra'dan daha mı iyi?
Park etmede bu daha iyi mesela. Daha Micra'dan daha iyi.
Bence arkada kamerası var diye.
Bence de.
Micra'ya kamera taksak. Ya ben Japoncuyum ya, ben Micra'yı seviyorum. Fırat da modernci, teknolojici bu noktada.
Kia nerenin markası?
Hyundai kanka. Ya, yani.
Ben beğeniyorum ya.
Tamam.
Arka görüş kamerasına baktığınızda gerçekten çok yardımcı bir kamerası var arkada. Beğendim.
Tamam. <laughs> Evet arkadaşlar, videonun yavaş yavaş sonuna gidiyoruz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. 0-100'ü bulduğum ilk fırsatta yapmayı deneyeceğim. Tabii siz bunu direkt izleyeceksiniz ama ben göreceğim bakalım yapabiliyor muyuz, yapamıyor muyuz? 0-100'e kaç tane çıkıyor? Yokuş yukarı performansı devirli olunca bir sıkıntı yaşatmıyor ama 0-100'ü ben de merak ediyorum. Evet arkadaşlar, 0-100 yapabilecek bir yol buldum. Saniyeyi artık videonun altına, sağına soluna bir yerine koyarız. Bakalım 100'e kaç saniye çıkıyor. 3, 2, 1.
Harbi 16 oldu mu lan? 80, 90, ha gayret 100 olacak. Ha gayret. 100. Kaç saniye oldu? Çok geç çıkıyor gerçekten. Araba bağırıyor, gitmiş gibi gözüküyor ama gitmiyor. Değil mi? Evet, 0-100 denemesini de yapmış olduk bu şekilde. Takdir sizin arkadaşlar, yorumlara belirtin. Yani 160-170 milyarınız olsa bu arabaya bu parayı verir miydiniz? Ben vermezdim gibi geliyor ama zaten o kadar param da yok. O yüzden rahat.